sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü basın açıklaması. Sesimize ses olan değerli basın emekçileri, emeğin hakkını ve eşit günlerin mücadelesini veren tüm kız kardeşlerim, hepimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bizler, yerkürenin bütün kadınları dayanışma içinde haklarımızı haykıracağız. Bizim için sekiz Mart sadece eşit ve özgür bir geleceğin iradesi değil, aynı zamanda hak mücadelesi veren tüm ka- kadınlara saygı duruşudur. Kadınlar tarih boyunca tüm toplumsal mücadelelerin en ön saflarında yer aldı. Sahip olduğumuz her hakta, edindiğimiz her kazanımda o cesur kadınların payı büyüktür. Bundan yüz altmış dört yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan kırk bin dokuma işçisi kadın kendilerine dayatılan ayrımcılığı reddetti. Binlerce işçi kadın çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve eşit işe eşit ücret talebiyle grev yaptı. Fabrika kapıları üzerlerine kilitlendi. O sırada çıkan yangında kapı önüne yığılan barikatları aşamayan kadınlardan yüz yirmi dokuzu yanarak hayatlarını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerinde kadınların öfkesini örgütledi. Yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi hiçbir zaman unutulmadı. Yıllar sonra yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Kopenhag'da ikinci Enternasyonel'e bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'ndaki toplantıda Clara Zetkin, dokuma fabrikasında hayatını kaybeden kadınlar için sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmasını önerdi. Öneri oy birliğiyle kabul edildi. O gün bugündür kadınlar mücadelenin ve dayanışmanın örgütlü gücünü kutluyor. Her sokakta, her mahallede, her ilçede, her şehirde sesimiz daha gür çıkıyor. Değerli basın emekçileri, bizim baharımız sekiz Mart'larda alanları dolduran kadınların yan yana gelmesiyle başlar. Peki, bugün ülkemizde kadın erkek eşitliği açısından neredeyiz?
Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi yılı Küresel Cinsiyet Eşitsizliği Endeksine göre yüz elli üç ülkede yüz otuzuncu sıradayız. Bu yıl pandemi koşullarıyla derinleşen ekonomik kriz kadınların yükünü daha da artırdı. Kadınlar ve erkekler arasında hep var olan gelir eşitsizliği bu dönemde iyice büyüdü. Geniş tanımlı kadın işsizlik oranı yüzde kırk üçe çıktı. İktidar temsilcileri labalep kon-, kongrelerde ülkeyi demokrasi şölenlerine boğduğunu iddia ederken İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlara, sekiz Mart'ı kutlayanlara şiddet uygulanıyor, cezalar yağıyor. Kadına yönelik şiddeti protesto etmek için dans eden kadınlara dava açılıyor. Bu demokratik eylem Cumhurbaşkanına hakaret noktasına getirilerek hapis cezası uygulanıyor. Diğer yanda ise kadınlara şiddet uygulayanlar elini kolunu sallayarak sokaklarda dolanıyor. Kadınlar saldırganlarıyla karakollarda barıştırılıp evlerine öyle yollanıyor. İktidar zihniyeti kadınlara itaat et, rahat et, e, anlayışını dayatıyor. Oysaki şiddet kader değil, kederdir. İstihdamda tutunabilen kadınların çoğu düşük ücretle, sendikasızlıkla, işini kaybetme korkusuyla, uzun çalışma süreleriyle, mobbingle baş etmeye ve evine ekmek götürmeye çalışıyor. Kadının emeğinin yok sayanlara haykırıyoruz. Her kadın emekçidir. Kendisinin, çocuklarının, ailesinin ve toplumun geleceği için insanca yaşama kavgası verir. Biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak bu kavganın da, bu taleplerin de geleceğin aydınlık günlerini barındıran bu umudun da yılmaz savunucularıyız. Bizler haklı mücadelemizi örgütleyerek tarih, tarihe yön verenler olacağız. Emek biziz, umut biziz, mücadele biziz, hak biziz. Halkın iktidarını da bizler kuracağız. Kutlu olsun sekiz Mart, dayanışma olsun, yaşam dolsun, cesaret olsun.